8 Nisan 2025 Ekvator'dan çıktım. What's your name?
Elwin.
Elvin. Elvin help me every time. Together Colombia past the borderline. Bu bir köprü var. Aşağıda da su bu şekilde. İnsanlar yaya geçiyor. Şeyi mühürü çok basit, hemen vurdular. Hiçbir şey sormadılar. Ve şu anda Evet, Kolombiya'ya girmiş bulunuyorum.
Welcome to Colombia.
Bu benim 46. ülkem Kolombiya. I've been 60, 46 country now Colombia.